Ben devam bir detay alıyorum.
Ay, teşekkür ederiz.
Evet, buyurun detay.
<laughs>
Evet.
Nasılsınız arkadaşlar?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Vallahi koşturmaca, biliyorsunuz pazar günü Pera'nın son konserini vereceğiz hayırlısıyla. Şu an kampanya yüzde doksan birde.
Yolda Pera'yı konuşurken yakaladınız bizi gerçekten.
Yani inanılmaz bir çaba var şu an bütün gönüllülerde, bütün ekipte, bütün çevremizde, Özge, ben de, herkeste. Şu an yani bir taraftan Luna, bir taraftan Pera. Öyle gidiyoruz şu an, hayatımız böyle oldu. Kendi projelerimiz de var, onlar da güzel ilerliyor. Pasaport Özge. <laughs>
Pro- proje demişken evet, Sadakatsiz'de bitiyor.
Bende bir şey yok. Ben evet, evet Sadakatsiz bitti. Artık tamamen Luna ile ilgileniyorum ben yani. Ee, zaten bir tek sete gidiyordum. Başka bir hayatım yoktu. Şimdi o da yok artık. Tamamen evdeyim. Luna ile ilgileniyorum. Ee, onun haricinde de Pera ile ilgileniyorum. İşte buluştuk geçen gün.
Hı hı.
Ee, ailesiyle ve Pera'yla. Çocukları bir araya getirdik. Tatlı tatlı. Ee, vatandaşlarımızdan da yardım istedik. Çünkü çok az kaldı artık Pera'nın kampanyasının bitmesine. Bitsin ki çocuğu gönderelim. Çünkü artık çok zorlanıyor.
İnşallah.
Solunum cihazlarına bağlanıyor. Ee, öyle yani.
Bir dinlenme sürecine girecek misiniz peki bu projeden sonra?
Ee, gireceğiz. Benim İstanbul'daki işlerim ve Sinan'ın İstanbul'daki işleri bitince Haziran ortasında e, yazlığa geçeceğiz, Bodrum'a geçeceğiz.
Girecek.
Sinan orada sahne almaya başlayacak. Ben orada Luna ile olmaya başlayacağım. Bir şey değişmeyecek aslında. Oradaki de ev zaten. Aynı ev hayatı.
Yeni sezon için çalışmayı düşünüyor musunuz yine?
Aynen.
Eylül ayı.
Valla yaz işleri geldi. Onları da ben istemedim. Ee, şimdi sezona iş istiyorum. Yani sezona bakıyorum.
Var.
Yaz dizilerini beğeniyor musunuz? Sürekli hep aynı hikayeler oluyor ya.
Yo, ben seviyorum yaz dizilerini. Sadece ben kışları zaten tiyatro, e, set, her şey çok bir arada olduğu için yazı kendime ve aileme e, ayırmayı seviyorum. Mecbur kalmadıkça yazın çalışmıyorum.
Sinan Bey'e destek gelir mi peki yazın sahnelerde?
Efendim?
Sinan Bey'e te- destek gelir mi yazın sahnelerde?
E, desteklenir tabii canım, oraya gideriz, ne olacak?
Birlikte.
Herkes orada oluyor zaten.
Zaten biz genellikle şey yapıyoruz. Ee, Özge'nin mesela oyunu oluyor. Ben oyunla mutlaka gidiyorum çiçek alıp. Benim sahnem olduğu zaman Özge mutlaka benim sahneme geliyor. Karşılıklı öyle birbirimize destek veriyoruz zaten yani. Biz öyle bir çiftiz. Her, her yerde yol arkadaşlığı yapıyoruz birbirimize. Bakalım inşallah yazın benim için daha yoğun geçer çünkü biliyorsunuz müzik için, müzik camiası için çok zor bir iki yıl geçti.
Hı hı.
Şimdi biz daha yeni yeni açılmaya başladık. Artık biraz eşim dinlensin, yazın da ben çalışayım. Aynen.
Bu arada çok renklisiniz. Montlarınız da yol arkadaşlığı
Değil mi?
Teşekkür ederiz.
yapıyor.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Aynı montları giydik <laughs> bugün.
Seviyoruz evet böyle biz renkli karakterler falan giymeyi.
Kombinleri kim seçiyor evde?
Valla karışık ya. Genelde ben seçiyorum ama.
Ben ayak uyduranım.
İşin estetik kısmı bende.
Özge Hanım o montu giydi diye ben de bunu giyeyim mi diyorsunuz yoksa Özge Hanım'ın karar veriyor <laughs>
Aslında şöyle, genellikle şöyle oluyor.
Bugün benden kıskandı, evet.
Şöyle oluyor aslında. Ne giyiyorsun diye soruyorum. Onun bir, bir benzeri de bende oluyor zaten.
Ona göre giyiyorum işte yani. Uyumlu oluyoruz yani işte her her şeyde uyum sağlamaya çalışıyoruz yani.
Evde en çok alışveriş Özge Hanım mı yapıyor? Daha çok size uygun.
Ee, yani abi
Kıyafet alışverişlerinde benim sözüm geçiyor, mutfağı yapıyor.
ama yani şöyle bir şey var. Ben de bir alışveriş manyağıyım ya. Yani gerçekten çok seviyorum abi. Bazen mesela diyorum ki Özge hadi ya işte A V M'ye gidelim, İstinye Park'a gidelim, şuraya gidelim. Ne yapacağız dedi. Gezeriz diyorum. Niye falan diye. Alışmışım abi, seviyorum yani ben gezmeyi tozmayı öyle. <laughs>
Sade kıyafette mi son sözü söylüyorsunuz yoksa genelde son sözler sizin midir evde?
E yok, biz her şeye ortak karar veriyoruz ya. Hiç öyle son söz şeysi yok yani. Kimin fikri mantıklıysa o kabul görür bizde.
Her şeyi o söylüyor arkadaşlar. Hanımcılık kazanacak arkadaşlar. Unutmayın bakın. İyi evliliğin sırrı. Hanımcılık kazanacak.
Ha ama böyle derseniz evliliğiniz iyi gidiyor.
Ben hanım köylüyüm.
Başka bir konu.
<laughs> Aşkım sen haklısın.
<laughs>
Ne dersen haklısın. <laughs>
Kolay gelsin.
Bunu denemek lazım. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Eyvallah. İyi bakın kendinize.
Vallahi.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Yürüyüşe çıktık.
Aynen. Bir dakika şunu giyseydim de şık bari
Sizinle karşılaştık.
O zaman bir fotoğraf alayım mı efendim?
e, çeksin. Bir saniye abi dur. Şunu bir...
Yeliz kaçma gel.
Ceketler beraber kombin olmuş herhalde.
Gel.
Şunu bir dakika abi bağlayayım güzelce.
Kasap torbasını da...
Kasap... Yeliz bari şu poşeti vereyim sana ya.
Ma- mangala mı gidiyoruz?
Kasap torbasıyla çık. <laughs> Yok be, Luna'ya et aldık. Aynen. Heh.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasılsınız?
Hadi bizim sokak neyse. De burada ne alakası?
Bir mikrofon.
Biz de yürüyorduk burada.
Biz hep buradayız efendim. Mikrofonu çek, bir fotoğraf alayım.
Öyle mi?
Ben alamıyorum.
Peki.
Tamam.